Sur semtinde dar sokaklarda tamamen harabeye dönmüş mahallelerde güvenlik kuvvetleri teröristlere karşı mücadele yürütüyor ve bir çatışma anı askerlerin kamerasına yansıdı.
Evet gençler, artık devletin güvencesi altındasınız. Bize emanetsiniz.
Bu da kamuoyuyla paylaşıldı askeri kaynaklar tarafından.
Size kimse zarar vermeyecek.
Sur'da devam eden mücadelenin zorluğuna dikkat çekiliyor aynı zamanda askeri kaynaklar tarafından. Çok dar sokak yapılı bir yer. Nusaybin'de, Cizre'de, İdil'de, Silopi'de düzenlenen operasyonlardan daha zor olduğuna işaret ediliyor. İşte şu anda ekranlara da yansıyor. Askerler bir noktada teröristlerin bulunduğunu tespit ediyorlar ve o noktaya ateş açıyorlar. Ellerindeki makine tüfeklerle o bölgeyi ateş altına alıyorlar yoğun bir şekilde ve hemen akabinde o noktadan çıkamayacaklarını anlayan teröristler ellerini havaya kaldırarak askerlere doğru geliyorlar ve teslim oluyorlar. Askerler o noktayı tespit ettikten sonra, teröristlerin bulunduğu noktayı tespit ettikten sonra özel eğitimli birlikler hemen o bölgeye gönderildi. Bir süre nokta, ev ateş altına alındıktan sonra işte teröristler sıkıştıkları yerden bu şekilde çıktılar. Asker hemen teröristlerin üzerlerini aradı.
Evet gençler, artık devletin güvencesi altındasınız. Bize emanetsiniz.
Silahlarını zaten bırakmışlardı. Daha sonra da sorgulanmak üzere operasyon merkezine götürüldü bu 3 terörist.
Size kimse zarar vermeyecek. Evet, şu anda terörist unsurların teslim aldığı sokakta ilerliyoruz.
Askeri kaynaklar Sur bölgesinin dar sokaklardan oluşması, çok sayıda mazgalın bulunması, evlerin iç içe geçmesi nedeniyle operasyonların sivillere de zarar verilmemesi üzerine kurulduğu için de bir süre daha devam edeceğini ifade ediyorlar. Burası Diyarbakır'da operasyonların yaklaşık 3 aydır devam ettiği Sur bölgesi. İç içe geçmiş evler. Bakın bu mazgallar işte teröristler tarafından açılıyor ve o küçücük deliklerden silahlarla ateş açılıyor askerlere.
Onları zorunda. Bundan dolayı pişman olduk ve devlete teslim olmaya karar verdik.
Bir terörist yakalandıktan hemen sonra da askerlere orada görüntüye de alındığı bir anda ilk ifadesini veriyor.
Evet gençler, artık devletin güvencesi altındasınız. Bize emanetsiniz.
Askeri kaynaklardan gelen bu görüntüyü ekranlara taşıdık.
Size kimse zarar vermeyecek.
Sur'da operasyon devam ediyor.
Evet, şu anda
Zaman zaman teröristlerle çatışmaların çıktığı bilgisi gelmişti.
terörist unsurların teslim aldığı sokakta ilerliyoruz.
Genelkurmay Başkanlığı bugün öğle saatlerinde yaptığı açıklamada Sur'da iki teröristin etkisiz hale getirildiğini duyurmuştu.
İlerlemek için kullandıkları şemsiye, barikat, evet, barikatın yanında.
Çok sayıda el yapımı patlayıcı, bu daracık sokak aralarına yerleştirilen el yapımı patlayıcıların da uzman ekipler tarafından imha edildiğini kamuoyuna açıklamıştı.
Şurada bir geçit var. İleride terör unsurlarının mevzileri, terör unsurlarının açmış olduğu mazgalları görüyoruz. Tarihi binada tahrip ettikleri bina ve mazgallar, mazgal delikleri.
Haber merkezimize yeni gönderilen bu görüntülerde de teröristlerin askerlere
Neler yaptınız içeride?
Evleri kullanılamaz hale geldi.
Ateş açması hemen akabinde o noktaya çok sayıda özel kuvvetin gönderilerek teröristleri baskı altına alması var.
İnsanları zor durumda bıraktı. Bundan dolayı pişman olduk ve devlete teslim olmaya karar verdik.
Daha sonrasında 3 terörist askerlere teslim oldu.